Seninle şimdi hesaplı oynayalım mı?
Oynayalım.
Ben sana bazı sorular soracağım. Sen de lütfen cevaplarını ver.
Tamam.
3 artı 2 kaç yapar?
Beş.
Bir dakika. Evet.
Üç artı iki eşittir beş. Tebrikler. Sonuç doğru.
Beş.
Hazır mısın? Yeni bir soru soracağım. 3 artı 3 kaç yapar?
Hmm,
Üç artı üç eşittir altı. Tebrikler. Sonuç doğru.
Peki 6'dan 2 çıkarsa kaç yapar?
Altıdan hangi
6'dan 2 çıkarsa kaç yapar?
altıdan ıı, iki çıkarsa bir, iki, üç, dört yapar tabii. Yani iki, üç, dört yapar değil mi?
Görelim bakalım dene.
Altı eksi iki eşittir dört. Tebrikler. Sonuç doğru.
Demek.
Hazır mısın? Yeni bir soru soruyorum.
Sor bakalım. Çarpı.
2 tane 4 ne yapar?
İki tane dört kaç mı yapar?
Evet.
İki tane dört. Sekiz!
Dört çarpı iki eşittir sekiz. Tebrikler. Sonuç doğru.
Sıkıldın mı devam edelim mi?
Edelim. Babacığım ben şimdi sana soru soracağım.
Sor bakalım.
Bir, altı, iki, kaç yapar?
Hmm, 4 yapar.
Hayır.
Bakayım mı?
Bir artı iki eşittir dört. Sonuç yanlış. Lütfen kontrol edin.
Yanlış yaptım.
Üç.
Ne olacakmış?
Üç.
Teşekkür ederim öğrettiğin için.
Evet.